Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper Fırat'la birlikte ağzımızla ateş çıkartacağız. Bunu daha önce OHA diyorum'da yapmıştık.
Evet.
Çok eskiden, çok eskiden. Fakat bunu tekrar yapacağız. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Zaten üçümüz de korkuyoruz şu anda.
Net. Büyük korku.
Bana bir şaka yok değil mi? Hani böyle bir...
Yok, yok, şaka yok.
Ben öyle bilmiyorum.
Çünkü ateşle şaka olmaz. Bunu da siz denemeyin arkadaşlar lütfen.
Olmaz.
Hiçbir şekilde.
Evet, nişastayla yapacağız bunu. Bir kağıt yakacağız, sonra üfleyeceğiz.
Bu şey hani sirkte falan
Sirklerde ret ret dere dere dere.
Aynen, aynen.
Bakalım.
onun gibi.
Aynen.
Bu arada bakalım kim daha çok alev çıkartacak.
Bakalım.
Ha, bir challenge da aynı zamanda.
Challenge da koyduk bu.
Kim başlıyor?
Aynı zamanda.
Ha?
Ha.
Kim başlıyor?
<laughs>
Oldu. Ben yeniyim burada ve biliyorsun.
Konuştuk. Hadi. Daşı kağıdı alalım ortaya.
1, 2, 3.
O.
1, 2, 3.
Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Bu arada güvenlik önlemlerimizi aldık.
Fırat.
Ha, ben de şapka giyeceğim ki saçım yanmasın diye. Senin şapkanı daha sonra alabilir miyim?
Ben de saçım yanmasın diye yaptım bunu.
Gel. Al al, bolca al. Hı.
Oh yarası.
Biz gidelim mi?
Hı.
Oldu, iyi günler.
Dur lan bana.
Oo. Yerler kayıyor, dikkat edin. Peki şey yapsak olmuyor mu direkt şuna?
Bu böyle mi oluyordu?
<laughs> Bıyıklara bak. Bir şey söyleyeyim, dikkat et, bıyığın mıyığın yanmasın ha. Adam söndürdü üfleyerek.
Olmaz olmaz abi, olmaz.
Ağzım yapıştı lan. Bu neymiş oğlum?
Korktun mu abi çok?
Korkmaz olur muyum oğlum? Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Bayağı alev çıktı ağzından.
Siz yapmayın arkadaşlar, siz yapmayın.
Daha ne olsun?
Yapmayın, çok büyük korktum yani. Net korktum.
1, 2, 3.
Hadi canım.
Ah be, bunu hissettim biliyor musun havadayken.
Alper dur, bize doğru yapma da.
Al tut. Tut Alper. Ya, yansın iyice şöyle. Bize doğru yapma oğlum, iyi misin sen?
Abi ne yapmıyor? Yapana kadar söndürdü herif.
Oha. Oha.
Sıcaklığı bana geldi. <laughs>
Ağzıma da yapıştı sanki bir şeyler oldu bana.
Evet, Alper de ağzını temizlesin gelsin.
Oha. Ben hatta çok yakarım yani. Üfle. Üfleme. Ben çok yetenekliyim bu konuda. Tamam, al.
Al kardeşim.
Oha.
O vay, devam diyor.
Aşağı doğru tutsana kağıdı biraz. Heh.
Heh, aynen.
Ha. Ha. Ha.
Senin bere gidecek ha. Artık yok, olmuyor. Bir süre sonra olmuyor.
Bu kadar.
Melih istiyorsan sen de bir şey
İstiyorsan bir aynen.
Yok ben böyle yapmıyorum.
böyle devam eder misin?
Sen öyle devam edersin de.
Evet arkadaşlar biz bugün böyle bir şey yaptık. Siz bunu kesinlikle evde denemeyin.
Keşke devam etmeyeydi.
Zaten bunu gördükten sonra denemezsiniz.
Ya.
O zaman oha metreden ben üçümüze de çok oha'yı veriyorum.
<laughs> Ver gitsin.
Çok oha'yı verdik. Gitti arkadaşlar. Bu arada şu anda ekranda görüyorsunuz.
Yapışıyor. Yapışıyor.
Siyah siyah yapışıyor değil mi ağzına?
Yapışıyor. Evet.
Yapışıyor.
Siyah dondurma yaptık arkadaşlar. Gerçekten efsane oldu. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.